Dikkat! İleri bak. Sağa, sola dön. Bir adım ileri marş. Sağa, sola dön. Uygun adım marş.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden mahfer, sana avucunu açmış duruyor Hazreti Peygamber nidalarında Peygamberimizin huzuruna göndereceğiz. Bugün Orhan Burak kardeşimizi şehitler kervanına dahil ederken şehidimizin oğlu Orhan Kaan kardeşimiz de yavrumuz da dünyaya geldi. Ona da hayırlı uzun ömürler niyaz ediyoruz. Rabbim onu da vatana, millete, dini ve İslam'a faydalı bir evlat olarak yetiştirsin inşallah. Muhterem hazırun, bu vesileyle Orhan Burak kardeşimize, şehidimize dünya ve ahirete yönelik haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah helalliğinizi kabul eylesin. Allah için namaza, şehit için duaya, Resulullah için salavata, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Başta Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere tüm peygamberler, alimler, aziz şehitlerimizle birlikte aramızdan ayrılan şehidimiz Orhan Burak kardeşimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Tamam. Bir dakika. Askerler alıyor.
Uygun adım. Marş. Git adur. Sağa, sola dön. Kaç. İleri bak. Şehit al.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
1, 2, 3.
La ilahe illallah.
Uygun adım. Marş.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Adur. Şehit bırak.
Yardım et, yardım et arkadaşlar. Buyurun.
Dikkat! İleri bak!